bir Kasım seçimlerinde her seçmen kendi seçim bölgesinde, mahallesinde, köyünde, mezrasında oy kullanacak. Güvenlik gerekçesiyle sandık ve seçmen taşınamayacak. Ee, karar oy çokluğuyla alındı. Yüksek Seçim Kurulu tarafından son karar bu. Kimsenin itiraz hakkı bulunmuyor. Bu karara bir Kasım seçimleri içinde bağlayıcı. Geçtiğimiz günlerde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı ilçe seçim kurullarından karar çıkmıştı. Güvenlik gerekçesiyle onlarca sandık merkeze, illerin merkezine, güvenli noktalara taşınmıştı. Bu seçmenin de taşınacağı anlamına geliyordu. bir Kasım seçimlerinde o güvenli bölgelere seçmen giderek oy kullanmak durumunda kalacaktı. Ancak Yüksek Seçim Kurulu bu kararları iptal etti. İlçe seçim kurullarından güvenlik gerekçesiyle, bazı bölgelerin güvenli olmadığı gerekçesiyle sandıkların taşınması yönünde de talepler vardı. Bu talepler de oy çokluğuyla Yüksek Seçim Kurulu tarafından reddedildi. Geçtiğimiz yedi Haziran seçimlerinde olduğu gibi Doğu ve Güney, Güneydoğu Anadolu bölgesinde seçmen bulunduğu bölgede oy kullanacak, sandık ve seçmen taşınamayacak.